Kemik. Elinde kocaman, yassı bir kemikle geldi. Kendine şaşkın şaşkın bakanların karşısında durdu, yere oturdu. Okudu. Dinleyenlerin gözleri yaşarıp parladı. Sonra mutluluktan sarıldılar birbirlerine. Kemikte yazanlara aşık oldular. En mahir hattat, bulunabilen en güzel kağıda, en iyi kalemle yazdı. En süslü kılıfa kondu mektup. En iyi konuşan elçi, en bakımlı ata binip yola çıktı. Muhatap, elçiyi dinledi. Yazılanlara bir göz attı ve mektubu yırtıp attı. Her mıknatıs, kendine meyyal olanı tutar. Güneşin cazibesi olmasa, dünya onun çevresinde dönüp durmaz. İster hikmet ile ister fitne ile yüklü olsun, ister heva ile ister mana ile dolu olsun. Her mıknatıs, kalabalığın üzerinde gezinir, tozun toprağın, çerin çöpün arasında dolaşır ve kendine tutulacak olanı çeker. İçinde cevher olan, mücevheratın arasına taşınır. Bir kitabın, bir derginin, bir yayının düzeltilecek yerleri elbette çoktur. Ama içinde cevheri olan kişi, bir kurumuş hayvan kemiğine bile aşık oluyor. Gözüyle bakanlardan, kulağıyla dinleyenlerden korkarım ben. Bize, gönlü hayatta olan kimseler lazım. Biz, çoktan, sizin kör dediğiniz kardeşlerimize dergimizi açtık. Dünyanın her yerinde, ne kadar görme engelli varsa, hepsi ücretsiz olarak ulaşabiliyor ve okuyabiliyor dergimizi. Hadi. Sizler de şu gözlerinizi kapatın. Şu kulaklarınızı tıkayın. Gönlünüze, kalbinize koyun şu sayfaları ve görün, duyun, dinleyin. Acaba Divanyolu gerçekte ne diyor?